Geceleri uyumakta zorlanıyor musun? Uyumadan önce aklına takılan düşünceler sebebiyle yatağa girmekten bile çekinir hale mi geldin? Ya da tam uyuyacakken aklına olur olmaz şeyler geliyor ve kafana takılan bu meseleler nedeniyle uykun mu kaçıyor? Sabahları gözlerin çapaklı mı geziyorsun? Gündüz sürekli uykusuz musun? En kötüsü de bu sürekli hale mi geldi? Öyleyse bu videoyu tam olarak senin için hazırladık. Şimdi bir de bize ayıracağın birkaç dakika ile sana sunacağım yeni çözümü dene. Üstelik sana belki çocukça gelecek ama sonuç almaya başladığında çok şaşıracaksın. Videoyu beğenmeyi ve bu çözümle ilgili yorumunu belirtme olur mu? O zaman sorunu ortaya koyduğumuza göre ve aynı dertten müzdaripsek haydi başlayalım. Uyumak için şöyle bir yol izleyeceğiz. En sevdiğin diziyi seçeceksin. Ama öyle aksiyon dolu, seni geren, kalbini sıkıştıran bir dizi değil. Basit, seni iyi hissettiren bir dizi. Çocukken sana masal anlatan büyüklerin gibi, seni rahatlatacak bir arkadaş gibi. Belki bir sitcom. Belki daha önce bin kez izlediğin ama yine de sana sıcak gelen bir yapım. Seçimini doğru yap. Seni hüzne sokacak, kafa yormanı gerektirecek şeyler içermesin. Çünkü amacın izlemek değil. Aslında sen bu diziyi kendine bir ninni yapacaksın. Geceleri beynin seni rahat bırakmıyorsa ona bir oyuncak ver. Dizinin sahneleriyle beynini oyalarken sen yavaşça uykuya geçeceksin. Bak, bu bir hile değil. Beynin uykusuzluğa direndiğinde onu zorla susturamazsın. Ama ona güvenli, sakin, tanıdık bir hikaye sunarsan seni rahat bırakır. Belki şimdi diyorsun ki, ama TV mavi ışık yayıyor, telefon zararlı değil mi? Haklısın. Ama gerçekçi olalım. Zaten o sırada aklında bin tane düşünceyi çevirip mavi ışık görmüyor musun? Sosyal medyada gezmiyor musun? Sabaha kadar mesajlaşmıyor musun? O zararı zaten alıyorsun. En azından bunu yaparken kendine sakin bir kapanış rutini yarat. Şimdi sana nasıl yapacağını adım adım anlatacağım. Ve bu videoda bir terapist gibi sana uzun uzun nutuk atmayacağım. Sana yol göstereceğim. Senin yanına oturup geceyi nasıl kurtaracağını fısıldayacağım. Hazır mısın? Çünkü eğer gerçekten hazırsan bu gece uyumak için kendini zorlamayacaksın. Bunun yerine en sevdiğin diziyi açacaksın. Evet, TV'den izleyebilirsin. Telefondan izleyebilirsin. Kulaklık takarsın. Kimseyi rahatsız etmezsin. Önemli olan şu. Diziyi oynat. Kendini zorlayarak uyumalıyım, uyuyamadım, ne olacak? Stresi yaratma. Sen sadece izle. Gözlerin ağırlaşana kadar izle. Sonrasında uykunun sana nasıl geldiğini izle. Ve şunu unutma. Tam olarak uykuya geçtiğine emin olursan kapatabilirsin. Ama kendini zorunlu hissetme. Gerekirse dizi oynarken uyu. O senin gece masalın.
En kötü ihtimalle gece bir yerde uyanırsan o zaman kapatırsın. Ve istersen TV'nin kapanma saatini ayarlarsın. YouTube'da otomatik oynatma kapalı olur. Böylece sabaha kadar çalmaz. İlk gece mükemmel olacak diye bir şey yok. Ama birkaç gün sonra göreceksin ki bu senin rutinin olacak. Sen çocukken ninni duymaya alışmıştın ya, bu da senin modern ninnin olacak. Ve şunu sakın unutma. En sevdiğin dizinin tüm bölümleri biterse yeniden başlat. Çünkü senin amacın izlemek değil. Senin amacın beynini rahatlatmak. Bunun bilimsel bir temeli var. Beyin, tanıdık ve rahat bir hikaye akışına kapıldığında tehdit algısı azalır. Çünkü yeni bir tehlike beklemiyor. Her sahnesini bildiğin bir dizi, beynin için sürprizsiz, risksiz, sakin bir masal gibi. Şimdi düşün. Çocukken annen ya da baban sana aynı masalı kaç kere okudu? Bıkmadan, usanmadan. Sen de her seferinde kendini güvende hissedip uykuya daldın. O zamanlar seni korkutacak karmaşık hikayeler istemezdin. Sadece tanıdık, sakin bir hikaye. Ama bunun için doğru diziyi seçmen şart. Lütfen ama, lütfen seni geren, üzen, aksiyona sokan, aşırı meraklandıran bir dizi seçme. Bu senin gece ninnin olacak. Sakin, bilindik, seni rahat hissettiren bir dizi seç. Şimdi uygulaman için sana bazı basit ama etkili adımlar vereceğim. Önce ortamını hazırla. Kapatabileceğin ışıkları kapat. Sessizliği sağla. Ama tam sessizlik seni rahatsız ediyorsa sorun değil. O dizi sesi senin zırhın olacak. Telefon mu kullanacaksın? Tamam. Kulaklık takabilirsin. Başka insanlar uyanmasın diye ya da ortamda ses karışmasın diye. Televizyondan mı izleyeceksin? Harika. Kapanma saatini ayarla. Ya sabaha kadar açık kalırsa diye korkma. TV'lerde kapanma zamanlayıcısı var. YouTube'da mı izliyorsun? Otomatik oynatmayı kapat. Ki sabaha kadar başka videoya atlayıp beynini tekrar uyandırmasın. İlk gece mükemmel bir uyku bekleme. Kendine zaman tanı. Beynin yeni rutine alışacak. Belki tam uykuya geçerken birden bir sesle irkilirsin. Olsun. Sen ninnini izle. Gözlerin ağırlaştığında tamamen uyuyamam diye düşünürsen kendini serbest bırak, rahatlat ve gerekirse sadece diziyi dinle. Yeter. Emin ol ki bunlar artık sana ait huzurlu bir uyku rutinin oluşması ve başlaması demek.
Dizi oynarken uyumaktan çekinme. Çocukken radyoyu açık bırakıp uyuyanlar gibisin artık. Annem masal anlatırken, o masal devam ederken uyuduğun zamanlardaki gibi. Şimdi belki de şunu soruyorsun. Ben diziyi izlerken iyice uyanmıyor muyum? Hayır. Çünkü dikkatini stresli düşünceler yerine tanıdık sahnelere veriyorsun. Yani zaten bildiğin huzurlu şeylerle uyuyorsun. Yeni bir şey öğrenmiyorsun. Yeni sürpriz yok. Beynin gevşiyor. Vücut nasıl kendini güvende hissettiği yerde rahatlarsa, beyin de bildiği ve sevdiği şeyleri izlerken ve dinlerken dinlenmeye geçer. Korkma. Bu bir bağımlılık değil. Tam tersine. Kendini uyutmaya çalışmaktan vazgeçiyorsun. Rahatlıyorsun. Ve işin güzeli, bir süre sonra beyin şunu öğreniyor. Bu sesi duyduğumda uyuyorum. Yani kendine bir uyku tetiği yaratıyorsun. Tıpkı ninni gibi, tıpkı annenin sesi gibi. Ve bu alışkanlık senin en büyük yardımcın olacak. Gece uyanırsan panik yok. Tekrar aç. Son kaldığın yere sar. Sakinleş. Yatmaya devam et. Kendini zorlamak yok. Niye hala uyuyamadım diye strese sokmak yok. Tek işin diziyi açmak. Gerisini vücudun halledecek. Bunu yaparken fark edeceğin şey şu. Uyku bir hedef değil. Yan ürün. Sen rahatladığında geliyor. Sen kendini bıraktığında geliyor. Ve bunu birkaç gece tekrarladığında beynin bunu öğrenecek. Dizinin sesi senin uyku düğmen olacak. Unutma. Çözüm karmaşık değil. Basit, masrafsız. Denemesi kolay. Ama işe yarayan bir sistem. Şimdi senin elinde bir seçim var. Dizi seçimini yap. Ortamını hazırla. Kendine izin ver. Ve bu gece düşmanlarınla savaşmayı bırak. Alışkanlık edindiğin gereksiz şeyleri düşünmek sebebiyle uyuyamama rutini bitiyor. Yerini saçma sapan şeylerle kendime zulüm etmek yerine, yine uykusuz kalmak yerine kendimi dizime bırakırım hissi almaya başlıyor. Belki şöyle düşünüyorsun. Ama bu diziyle uyuma işi çocukça değil mi? Ne yani ben şimdi diziyle mi uyuyacağım? Sen bırak başkalarının fikirlerini. Sen uykusuz gecelerde başını yastığa koyup tavana bakarken onlar yanında mı? Seni sabah yorgun, bitkin, sinirli gören onlar mı? Sen etrafındaki insanların ne düşündüğüne göre yaşarsan onlardan farkın ne olacak? İnan bana, zamanla sana iyi geldiğini görünce onlar da eleştirdikleri bu rutini hayatlarına katacak. O zaman sen başkasına göre yaşayan değil, başkalarına yol açan olmuyor musun? Bu işin en güzel tarafı ne biliyor musun?
Bir düşünsene. Artık gün boyunca kendini akşam yine zor uyuyacağım diye germeyeceksin. Çünkü bir planın olacak. Senin artık bir rutin var olacak. Pahalı bir ilaca da ihtiyacın yok. Uyku ilaçlarına gerek yok. Sen kendi çareni kendin bulmuş oluyorsun. Kendi derdini kendin çözmenin hazzında olacaksın. Böylece sen kendi kendinin rehberi oluyorsun. Bu reçeteyi hemen bu gece uygulamaya geçirmeye ne dersin? Haydi gel. Bugünden tezi yok. Başlayalım. Lütfen bu kararı verdiysen bunu yorumlara yaz. Artık uyumak için kendinle kavga etmek yok. Çünkü burada şu an kendini rahatlatmayı öğreniyorsun. Bu diziyle uyuma işini bir yük değil, bir hediye olarak gör. Zaten zamanla sana iyi geldiği için gece olduğunda yatağa kendin girmek isteyeceksin. Ne kadar iyi, değil mi? Kendine verdiğin huzurlu bir kapanış hediyesi bu. Senden ricam, kanala abone ol ve lütfen bu videoda anlatılanları yapınca sonuçlarını bu videonun altında paylaş. Şayet zaten böyle bir rutinin varsa tecrübelerini paylaş. Ve tabii ki rutinin olmuş o. Senin için ninni olmuş dizinin adını da yaz. Haydi, şimdi sıra bu yeni yöntemi denemekte. Bu gece bir şeyleri değiştirmeye hazır mısın? Sadece dizini aç ve kendini bırak.